Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ademu tevassu'i fil kelami an sıfatillahi. Ademu tevassu' fazla genişçe dalmama, fil kelami konuşmaya, an sıfatillahi Allah'ın sıfatları hakkında konuşmaya, kelam etme noktasında alanın geniş tutulmaması. Neden böyle? Çünkü Allah'ın isimleri ve sıfatları tevkifidir. Yani Kur'an ve sünnet naslarında geldiği üzere alınır ve o alanda sana çeşitli yorumda bulunmanın önüne geçer. Bundan dolayı müellif böyle bir başlık attı. Ve İmam Tahavi de diyor ki وَلَا نَخُوضُ فِي اللّٰهِ Allah hakkında meselelere dalmayız. Tabii ki hakkında bilgi sahibi olmadığımız meselelere dalmayız. وَلَا نُمَارِ فِي دِينِ اللّٰهِ Allah'ın dininde ihtilaf etmeyiz. وَلَا نُجَادِلُ فِي الْقُرْآنِ Kur'an hakkında cedelleşmeyiz. وَنَشْهَدُ şahitlik ederiz ki ennehu Kur'an kelamu Rabbil alemin alemlerin Rabbinin kelamıdır. Nezele bihi Kur'an'ı indirmiştir. Er-Ruhul Emin Ruhul Emin olan Cibril indirmiştir. Feallemehu sonra da onu öğretmiştir. Seyyidel Murseline Muhammedin. Rasullerin seyyidi olan Muhammed Aleyhisselam'a sallallahu aleyhi ve ala alihi ecmain ve ona öğretmiştir. Ve huve kelamullahi teala. Kur'an Allah kelamıdır. La yusavihi. Ona hiçbir şey denk olmaz şeyun. Hiçbir şey. Min kelamil mahlukin. Mahluk kelamından bir şey ona denk değildir. Ve la nekulu bi halkihi. Asla Kur'an'ın halkı görüşünü ortaya atmayız. Yani Kur'an mahluktur görüşünü ne yapmayız? Dillendirmez, söylemez ve buna itikad etmeyiz. Ve la nuhalifu cemaatel muslimin. Ve Kur'an hakkında, dini hakkında ne yapmayız? Müslüman cemaate, ehli sünnet vel cemaate muhalefet etmeyiz. La nehudu fillahi derken Allah hakkında aşırıya dalmayız. Ve hâzâ ma'nâhu bunun manası en nekuffe el çekmemizdir an kelamil felasifeti. Felsefecilerin vel mütekellimin, mütekellim olan kelamcıların görüşlerinden uzak dururuz. Ellezîne onlar ki hâdû fillahi. Allah, onun zatı, sıfatları, fiilleri hakkında ne yapmış? Dalmışlar, gitmişler. Hem de bi gayri ilmin ve la huden. İlimsiz ve hidayetten yoksun bir şekilde. İlim ve hidayet olan tabii ki her meseleyi konuşmamız mümkündür. Çünkü bilgisizce konuşmamış olacağız. Ancak Allah hakkında ilim ve hidayetten yoksun konuşmalara dalmayız. Fevaka onlar böylece ne oldular? Düştüler fil batılı, böyle yapmak suretiyle batıla düştüler.
İnne tevessu'a fil kelami an zatillahi ve esmaihi ve sıfatihi. Şüphesiz inne tevessu'a, geniş tutmak, kendine o alanda geniş bir yer sana ayrıldığını düşünmek ve öylece tabiri caizse orada at koşturmak. Nerede? Fil kelami, konuşma hususunda, an zatillahi ve esmaihi ve sıfatihi, Allah'ın zatı, isimleri ve sıfatları hakkında geniş bir alana sahip olmak veya bu isteğe yönelmek mezmumun, kınanmıştır. Fela yecuzul hurucu, dışına taşman, sınırları çiğneyip öte tarafa geçmen caiz değildir. An neyden? Ma o şeyden ki varada fil kitabi ve sünneti, kitap ve sünnette varid olan an zâlike bu konu hakkındaki ölçüleri aşman caiz değildir. Kâlel İmam Ebu Hanife rahimehullah dedi ki: La yenbagî li ahadin, kimse için caiz değildir, olacak iş değildir. En yantika, konuşması fi zatillahi, Allah'ın zatı hakkında bir şeyin herhangi bir şeyle konuşması uygun olmaz. Bel, bilakis ne yapmalı? Yesifuhu, onu vasfeder. Bima vasafe bihi nefsehu. Bima o şeyle ki vasafa bihi, onunla vasfetmiştir Allah Teala. Nefsehu, kendi nefsini, ancak onunla Rabbini vasfeder. Bunun dışında caiz değildir. Ve kâle Ebu Bekre Şibli diyor ki: El inbisatu bil kavli ma'al hakki subhanehu ve teala. Hak subhanehu ve teala, yani Allah subhanehu ve teala hakkında kelam, bil kavl dediği kelam edileceği zaman el inbisat, bu konuda böyle geniş bir alan bulmak, genişçe konuşmaya çalışmak nedir? Terkul edeb. Edepsizliktir. Çünkü Allah hakkında gelen bilgiler kitap ve sünnette mevcut. Bunun dışına taşman caiz olmaz. Bundan dolayı bilgisiz bir halde ne yaparsın? Rabbini vasfetmiş ya da onun hakkında haber vermiş olursun ki Allah hakkında edebe aykırıdır. İnnel bekâ'e, innel bekâ'e. Peki ne üzere devam edip baki olmak gerekir? İnnel bekâ'e ma'al kitabi ve sünneti. Kitap ve sünnet naslarıyla devam etmek gerekir yola. Fil hadisi, konuşurken, kelamda bulunurken, görüş belirtirken, an zatillahi, Allah'ın zatında olsun, ve esmaihi ve sıfatihi, gerek isim ve sıfatlarında olsun, kitap ve sünnet naslarıyla beraber ne yapmak lazım? Bu gelen haberleri devam ettirmek lazım. Bu da huve el iltizamul edebi ma'allahi. Yani kitap ve sünnet naslarında Allah'ın özellikle zatı, isimleri, sıfatları hakkında fil hadisi konuşulacak olursa kitap ve sünnet naslarına bağlı kalmak huvel iltizamul edebi ma'allah, Allah'a karşı edebe iltizam etme anlamına, edebe sarılma anlamına gelir. Yani Allah'a karşı edepli olmak isteyen kimse Kur'an ve sünnet naslarını geldiği gibi devam ettirsin.
Aynı şekilde husnu ta'zimihi ve takdirihi, kitap ve sünnet naslarında Allah hakkında gelen bilgilerin tazimi ve takdirini güzel bir şekilde yapmaktır. Eğer bu asıllara bağlı kalırsak. Ve hâzâ, işte bu da huvel vacibu aleyna, bize vacip olan sorumluluktur. Yani Allah'ın zatı, sıfatları, isimleri, fiilleri hakkında kitap ve sünnet naslarıyla beraber ne yapmak? Hareket etmek. Bu Allah'a karşı bir edeptir. Allah'a gerçekten tazim etmenin ve takdir etmenin bir ifadesidir. Aynı şekilde üzerimize de vaciptir. Bizden bir tefaddül ya da bir ihsan ya da işte kendi katımızdan Allah Teala'ya doğru bir ikram değildir. Olması gereken zaten budur. Emmel havzu fi zatillahi. Ama Allah Teala'nın zatı hakkında dalmak. Ve esmaihi ve sıfatihi. İsimleri ve sıfatları hakkında geniş, derin meselelere dalmak. Ve tevassu'u, yelpazeyi geniş tutmak. Vel inbisatu, olabildiğince alan açmak. Fil hadisi anha, bu meseleler hakkında konuşma hususunda. Ve ziyadetu, ve ziyadede bulunmak. Ala ma varade, neyin üzerine? Varid olan üzerine. Neredeki? Fil kitabi ve sünneti minha. Bu isimler ve sıfatlarda hakkında. Kitap ve sünnette varid olanın üzerine bir ziyadede bulunmak. Fehuve, bu da terkul edebi mallahi, Allah'a karşı yine edebi bir kenara bırakıp edepsizleşmektir. Ve ma'na kavli Tahaviyyi, işte İmam Tahavi'nin sözünün manası demiş diye ve la numari fi dinillahi. Allah'ın dini hakkında ne yapmayız? İhtilaf edip çekişmeyiz. La numari. Ne demek? La nucadilu. Cedelde bulunmayız. Ve la nuhasimu. Husumetleşmeyiz, tartışmayız. Fi eddini vel İslami. Din ve İslam'da ihtilaftan uzak dururuz. Ve la nuthiru. Harekete geçirmeyiz. İtharatun. Neyi? Eşşubuhati. Şüpheleri. Yani bir takım itikadi kaymaları. Havle dini vel Kur'ani. Din ve Kur'an etrafındaki şüpheleri harekete geçirmeyiz. Yani şüphe ortaya atmayız. Ve la nesiru ma'a ehlil ehvai. Aynı şekilde heva ehliyle beraber de yürümeyiz. El muhalifine lil hakki. Hakka muhalif olan heva ehliyle birlikte aynı yolda yürümeyiz. Ve inneme, ancak nebki, baki kalırız, devam ederiz. Ma'al kitabe ve sünnet. Kitap ve sünnet nasarıyla birlikte hareket ederiz. Ve fehmi selefi salihi min hâzihil ümmeti. Bir de bu ümmetin selef salihinin anlayışı üzere devam ederiz. Ademul mirai vel ihtilafi, tartışma ve ihtilafın fil Kur'an, Kur'an hakkında olmayacağı, olmaması gerektiği.
Ve ma'na kavlihi, yine İmam Tahavi'nin ve la nucadilu fil Kur'ani sözünün manasına gelince, Kur'an hakkında cedelleşmeyiz ne demek? Yani la nahudu fihi, bu konuda dalmayız, mel haidin, batıla dalanlarla beraber biz de dalmayız. Bizi onların batıl meselelerinin sürüklemesine, ne yapmasına, o çukura bizi çekmesine razı olmayız ve dalmayız. Ve la nusiru ve la nesiru, yürümeyiz bi şe'nihi ma ehlil ehvai, Kur'an hakkında, bi şe'nil Kur'ani, Kur'an hakkında yürümeyiz ma ehlil ehvai, heva ehliyle, min ashabil firakil kelamiye, kelami fırka ashablarıyla, yani bir takım kelami mezheplerin mensuplarıyla beraber hareket etmeyiz. Ki onlar ellezine ne yaptılar? İhtelefu fihi, Kur'an hakkında ihtilafa düştüler. Ve temârav fihi bil batili, ve batıl yere onda ne yaptılar? Çekiştiler, husumete vardılar. Ve nu'minu, ancak biz şuna iman ederiz. Ennel Kur'ane kelamullahi rabbil alemin, Kur'an alemlerin Rabbi olan Allah'ın kelamıdır deriz. Evhâ bihi, Kur'an'ı vahyetti Allah ile ruhil emin. Önce ruhul emine Cibril aleyhisselam Cibril'e verdi. Ve kellemehu bihi, Allah Kur'an ile konuştu. Ve emarahu, Cibril'e emretti ki en yenzile bihi, Kur'an'ı indirmesini ala kalbi seyyidil murseline, Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Resullerin Seyyidi Muhammed aleyhisselamın kalbine onu indirmesini de onu emretti. Fenefeze, bunun üzerine gerçekleştirdi emri. Cibrilu Cibril emra rabbihi, Rabbinin emrini yerine getirdi. Ve bellagal Kur'an'ı, Kur'an'ı tebliğ etti li Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed aleyhisselam onu tebliğ etti. Ve bellagar Resul sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın Resulü de onu el Kur'an'ı, Kur'an'ı kime tebliğ etti? Linnasi, insanlara tebliğ etti. Kur'an hakkındaki itikadımız budur. Kur'an'la ilgili bir takım tafsilata gelince de şöyle deriz. وَجُمِعَ الْقُرْآنُ زَمَنَ Ebi Bekir Sıddık'i. Kur'an Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu zamanında cem edildi. Yani bütün bir hale getirildi. Dağınık olan, farklı yerlerde bulunan, tabii ki ümmetin hafızlarının kalbinde mevcut olmanın dışında, fiziki anlamda dağınık halde bulunan Allah'ın ayetlerini, kelamını ne yaptı? Bir araya getirdi. ثُمَّ جُمِعَ, sonra cem edildi. Zemene Osman İbni Affan, Osman bin Affan radıyallahu anhu zamanında da ne yapıldı? Tekrar cem edildi. Yani tabii ki Osman radıyallahu anh zamanındaki cem nedir? Ümmetin bir harf üzere, aynı mushaf üzere toplanmasıdır. Ümmetin birliğini muhafaza için, ayrılığın önüne geçmek için.
Radıyallahu anhuma. Ve ma o şey ki beyne deffeteyil mushafi. Mushafın iki kapağı arasındakiler huve kelamullahi Allah'ın kelamıdır. Bugün elimizde tuttuğumuz mushafın arasında kalan ayetler, sureler Allah'ın kelamıdır. وَقَدْ اَنْزَلَ اللّٰهُ الْقُرْآنَ عَلَى سَبْعَةِ أَحْرُفٍ. Şüphesiz Allah Teala Kur'an'ı 7 harf üzere indirmiştir. Tefsir usulde bunun tefsir usulünde yeterince hatta fazlaca üzerinde durulan bir mesele. Kur'an'ın 7 harf üzere inmesi. Bunun manası nedir? Genel anlamda ulema der ki 7 kıraat üzere. Okuma uslubu ve okuma şekli olarak usulü tefsirde ya da ulumul Kur'an kitaplarında daha çok kendine yer bulan bir meseledir. Velhasılı Allah Kur'an'ı 7 harf üzere indirmiştir. Aslı Kureyş lehçesi olmak üzere bazen de başka kabilelerin lehçesiyle de Kur'an bazı kelimeleri okunabilmektedir farklı şekillerde. Bunların tamamı da Allah'tan gelme olarak tabii ki. Onların keyfiyetine ya da tercihine bırakılmış değil. Kur'an o halde de inmiştir. Teysiren alel ümmeti, ümmete kolaylık olsun diye. Bunun örnekleri vardır ilgili kitaplarda. Ve hâzihil ahrufu seb'atu, işte bu 7 kıraat, bu 7 harf şemelaha, şamil olmuştur ona rasmul mushaf. Rasmul mushaf ellezî ketebehu sahabe. Sahabenin yazmış olduğu o yazılı mushafta. Ne zaman yazmış olduğu? Zemene Osman radıyallahu anhu. Osman radıyallahu anh zamanında sahabenin yazmış olduğu mushafta bu nedir? Bu mushaf işte bu 7 harfe şamil olarak kaleme yani alınmış, yazılmıştır. Vel musemma, hangi isimle? El Mushaful Osmaniyyu diye tabir edilen mushafta 7 kıraati de bulmak mümkündür. İçerisinde mevcut. Yani tabii ki bunun kıraatleri bilen insanlar için bir anlam ifade ettiği açıktır. Yoksa avam kimseler veya bu ilim dalında bilgisi, birikimi olmayan kimseler onda okuduğu zaman bunu tabii ki fark etmez. Sonuçta o Kur'an okumaktadır. Fakat kelimelerin yapısına, detayına girdiğin zaman Arap lügatında falan kelimenin Kureyş lehçesinden veya işte Beni Temim lehçesinden gelip mushafta o hal üzere yazıldığıyla ilgili bunları bilecek olan veya daha farklı kıraat şekillerini tabii ki işin ehlidir. Özellikle kurralar, kıraat alimleri bunları daha iyi bilir. Vel kıraatul Kur'aniyetu sahihatu. Kur'an'ın sahih kıraatleri. Ve hiye aşru kıraatin. Toplam bunlar 10 tane kıraattir. Okuma şekli. Kulluha kelamullahi. Bunların tamamı Allah'ın kelamıdır.
Ezinallahu, Allah izin vermiştir en tuqra'a okunmasına kelimatul Kur'ani biha. Kur'an kelimelerinin biha bu seba aşara kıraat ile 10 kıraat ile okunmasına izin vermiştir. Ve leyset bi içtihadi sahabeti. İşte bu farklı kıraatler sahabenin içtihadıyla olmuş şeyler değil. Allah'ın onlara verdiği bir izin ve göstermiş olduğu yol ve uslupladır, <clears throat> kalıpladır. Ev bi içtihadil kurra'i min ba'dihim veya bu kıraatler sahabeden sonra gelen kurraların içtihadıyla bu kelime böyle okunmalıdır şeklinde değil. Bunların o 10 kıraatin tamamı da yine Allah'tan gelmedir. وَقَدْ نَهَا Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anil ihtilafi vel merai vel hisami fil Kur'an. Dolayısıyla وَقَدْ نَهَا Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü aleyhisselam nehyetti anil ihtilafi, zaten ihtilaftan, vel mirai çekişmekten, vel hisami husumete dalmaktan, fil Kur'an, Kur'an hakkında nehyetmiştir. Raval Buhari an Abdullah ibn Mesud radıyallahu anhu'dan, İmam Buhari Abdullah ibn Mesud'dan aktarır. Ennehu kâle, onun şöyle dediğini. Der ki semi'tu raculen qara'a ayeten, bir ayet okumakta olan adamı işitiyordum. İşitmiştim yani. Bir adam Kur'an okuyordu. Semi'tu Resulallahi, Allah Resulü'nden de işitmiştim. Yakra'u okuduğunu, hilafeha, ancak bu adamın hilafını okuduğunu. Bu adam bir şekilde okuyor ama ben Allah Resulü'nden o ayeti işittiğimde daha farklı okumuştu. Feahaztu biyedihi, hemen elinden tuttum. Fentalaktu bihi, götürdüm onu ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme. Peygambere götürdüm. Fezekertu zâlike linnebi sallallahu aleyhi ve sellem. Durumu Peygamber aleyhisselama da izah ettim. Fearaftu fi vecihihi el kerahete. Ancak Resulullah aleyhisselamın vecihinde, mübarek yüzünde el kerahete, kerahet sezdim. Bundan hoşlanmadığını anladım. Yani ey Allah'ın Resulü, ben senden bir ayet işitmiştim ama falanca adam bu ayeti biraz farklı okudu dediğimde ne yapmış? Allah Resulü'nün yüzünde bir hoşnutsuzluk belirtmiş. Ve kâle, bunun üzerine aleyhisselam demiş ki kilâkuma muhsinun, İkiniz de güzel okudunuz. Ve lâ tehtelifu, İhtilaf etmeyin, tartışmayın. Fe inne men kâne kablekum, zira sizden öncekiler ihtelefu feheleku. İhtilaf ettiler ve böylece helak oldular. Burada da tabii ki Kur'an'ın bu farklı kıraatlerine ne yapılmakta? İşaret edilmekte. Bunların caiz olduğu da buradan anlaşılmaktadır. Kilakuma muhsinun. İkiniz de doğru okudunuz. Çünkü Kur'an 7 harf üzere indirilmiştir. Vel ihtilafu fil Kur'anillezî. Vel ihtilaf fil Kur'an, Kur'an'daki ihtilaf var ya, ellezî o ihtilaf ki nehe anhu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Aleyhisselamın özellikle Kur'an'da ihtilaf etmekten o nehyettiği durum huvel ihtilaf. O öyle bir ihtilaftır ki ellezî yunkiru fihil vahidu, birinin inkar ettiği neyi, ma o şey ki indel ahar, birinin Başka birinin yanındakini Kur'an böyle değil, Kur'an böyle okunmaz, bu hatalı bir okuyuştur, gerçek kıraat budur şeklinde karşı tarafı, muhatabını inkar ettiği ve sadece kendi kıraatinin hak olduğunu ifade etmiş olduğu ihtilafları Allah Resulü ne yapmıştır? Nehyetmiştir. Ma enne kulle minhuma alel hakki, halbuki ma enne kulle minhuma, ikisi de ala hakkin, hak üzere olduğu halde birinin diğerine sen yanlış okuyorsun Kur'an'ı dediği ama aslında o kıraat üzere de Kur'an indiği için o kimsenin okumuş olduğu kıraatten kaynaklanan ihtilaflardır. Ve ennehu muhsinun, ve yine ikisinin de aslında güzel okumuş olduğu halde birinin diğerini itham ettiği ihtilaflardır. Ve ennehu yekra'u kelamallahi. Halbuki o Allah kelamını okuyordur aynı şekilde. Ve hâzâ gayrul ihtilaf fil kıraatil Kur'aniyyeti lleti enzelehallahu ve rahasa lil muslimînel kıraate biha. Ve hâzâ bu gayrul ihtilafi fil kıraatil Kur'aniyye. Kur'an kıraatlerindeki bir ihtilaf değildir. Elleti enzelehallahu. Allah'ın indirmiş olduğu Kur'an kıraatlerindeki ihtilafı Allah Resulü nehyetmemiştir. Farklı kıraatler üzere inmiştir tabii ki. Ve rahasa lil muslimine ve Müslümanlara ruhsat verdiği el kıraate, kıraati hususunda biha, o farklı vecihlerle, yani buna dair bir nehi yoktur. Bu da Kur'an'da farklı kıraatlerin olduğuna dair bir açıklama ve tembih. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.